Murat Ağırel, Cumhuriyet Gazetesi. Şimdi Cumhuriyeti ayağa kaldırma zamanı. Bugün Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını kutluyoruz. Bakın bu yirmi dokuz Ekim sıradan bir bayram değil. Cumhuriyetin değerlerine daha sıkı sarılmamız gereken bir dönemin başlangıcı. yüz bir yıl önce yokluklar içinde bir milletin işgalcilere karşı verdiği Kurtuluş Savaşı'nın ardından kurulan Türkiye Cumhuriyeti, bağımsızlık, egemenlik ve milletin birliği üzerine inşa edildi. Ancak bugün Cumhuriyet'in ruhuna ters düşen açıklamalarla karşı karşıya kalıyoruz ve milletimizin bu tür söylemlere haklı bir tepki göstermesi gerekiyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin müebbet hapis cezasına çarptırılan ve kırk bin vatandaşımızın ölümünden sorumlu olan terör örgütü P K K'nın lideri Abdullah Öcalan'ın mecliste konuşması ve serbest kalması için kanun çıkarılmasını savunan açıklamaları toplumda büyük bir öfke yarattı. Henüz bu sözler tartışılırken Cumhuriyet'in kurucu partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel'in el yükseltiyorum, Kürtlere devlet verelim şeklindeki ifadeleri de bu tepkiyi daha da arttırdı. Sarkazm, kinaye her neyse yapılan bu açıklamalar Kurtuluş Savaşı'nda omuz omuza vererek bağımsızlığı kazanan milletimizin birliğine ve Cumhuriyet'in temel ilkelerine aykırıdır. Bir kere Türkiye Cumhuriyeti sizin öyle istediğiniz yere, istediğiniz şekilde vereceğiniz bir ülke değildir. Cumhuriyet, bağımsız bir ülkenin halkının her türlü ayrışmayı bir kenara bırakıp birlikte yaşama iradesinin adıdır. Cumhuriyet, kimseye ayrımcılık tanımadan herkesin ortak bir çatı altında eşit ve özgür bir şekilde yaşamasını hedefleyen bir yönetim biçimidir. Bugün milletimizin birliği ve egemenliği üzerinden yürütülen bu tür söylemler toplumu bölmekte, bağımsızlık ve egemenlik duygusunu sarsmaktadır. Ancak unutulmamalıdır ki bu millet geçmişte nice zorluklara karşı durdu, bağımsızlığı için bedel ödemekten çekinmedi. Bugün de Cumhuriyeti koruma, ona sahip çıkma görevini her birimiz üstlenmeliyiz. Cumhuriyet bir bayrak, bir marş, bir kutlamadan çok daha fazlasıdır. O bizim bağımsızlık sevdamızın, birlik idealimizin ve adalet arayışımızın simgesidir. Özgürlüğümüzün teminatı olan Cumhuriyet, kimsenin kendi çıkarları uğruna sarsamayacağı kadar sağlam temellere sahiptir. Çok açık ve net söylüyorum. Milletimiz bu değerleri çiğneyenlere karşı sessiz kalmayacaktır. Cumhuriyet'in yüz birinci yılında milletçe Cumhuriyetimize sahip çıkmak, bu tür söylemlerle toplumu bölmeye çalışanlara en güçlü tepkiyi göstermek hepimizin görevidir. Bu bayram günü geçmişten aldığımız bağımsızlık ruhuyla geleceğe güçlü adımlarla yürüyeceğimize bir kez daha söz veriyoruz.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği bu cumhuriyet, halkın iradesinin ve birliğinin koruyucusu olarak ebediyen var olacaktır. Onu ne teröristlere, ne tarikatlara, ne simsarlara, ne de uyuşturucu baronlarına bırakmayacağız. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Birlikte bağımsız ve güçlü bir Türkiye için daima Cumhuriyet'in değerlerine sarılacağız. Cumhuriyet bizim varoluş irademizdir ve ona göz dikenlere karşı her daim uyanık olacağız.